Çok çok teşekkür.
Beyaz abi.
Efendim hayatım.
Şimdi bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi benim iki tane daha sorum var da. <laughs>
Ama zamanımız kalmadı. Erol abi şu anda.
O zaman senden bir isteğim var. Tamam.
Tamam, iste.
Sorularımı sormayayım.
İste.
Şimdi bir kere ilk isteğim senden oğlumuz için biz, eşimle oğlumuz için senden imzalı sana, yani senin için manevi anlamı olan bir şey istiyoruz.
Benim için imzalı manevi anlamı olan bir şey.
İşte. Yani manevi anlamı olan senin ne bileyim bir çocuğa, bir bebeğe verebileceğin, eğer böyle manalı güzel bir şeyse <laughs> eğer imzalayıp gönderebilir misin bize?
Tamam. Tamam. Ee, e, buluruz yani herhalde bir şey.
<laughs> Yani ben hani çok ince duygulu bir insan olduğunu bildiğim için öyle bir şey istiyorum.
Evet. Evet, ileride çocuğu, evet, Beyaz abisinden. Tamam, göndereceğim, söz veriyorum sana. Düşüneyim, ne gönderebileceğimi düşüneyim. Şimdi, evet.
Tamam. E, bir de Leyla'dan, bir de ben Leyla'cıyım yani diziyi seyrederken ben beş yıldır hep Leyla'cıydım. Onunla beraber ağladım sürekli olarak.
Evet, herkes kendine bir karakter seçmiş
Hepsine tek tek çok teşekkür ediyorum.
Evet.
içeriden yani.
Efendim?
Gerçekten tekrar çok çok hepinize teşekkür ederim. Ya ben Leyla'cıydım dizide. Sürekli Leyla ağladı, ben ağladım. Leyla ağladı, ben ağladım.
E sen devamlı ağlamışsın o zaman çünkü
Yalnız ben
Evet.
Leyla durmadı zaten.
her zaman ağladım.
Evet.
Her zaman ağladım ama Leyla'dan pembe montunu eğer mümkünse giyebilirse giymesini rica ediyorum.
Meşhur.
Vallahi pembe palto,
Hatta ben o...
Şurada şurada askıda duruyor.
pembe palto burada. Ee, bunu mu istiyorsun?
Gökçe, şimdi o pembe montu aslında ben isterdim senden.
Efendim?
Şimdi yüzsüzlük olur üst üste bir sürü şey istemek de. O yüzden isteyemiyorum. Ama onu bir kere giymeni istiyorum yani. Onu, o gözümde kaldı. Ben çok ağladım o pembe mont yüzünden.
Ayak artık.
O yüzden onu orada...
Gel. Abi bir şey, ben bir şey söyleyeceğim.
Bir şey söyleyeceğim.
Milletin canını okudunuz. Millet sizle yattı, sizle kalktı, uyudu, ağladı. Bir sürü şey yaptı. Şimdi bunu yapacaksınız. Bunu giymeni istiyor. Ondan sonra da ona göndermeni istiyor. Ayrıca pembe montun da benim için çok büyük duygusal anısı vardır. İmzalayıp çocuğa göndereceğim. Evet.
<laughs> Olabilir.
Öyle.
Nasıl giyeceğim şimdi onu? Bir şey söyleyeceğim.
Ne demek nasıl giyeceksin ya?
Ortalığı yıkmayayım onu giyeceğim.
Bunu giyince ruh halim mi değişiyor?
Ortalığı yıkmayayım bir de.
Bunu giyince gerçekten mi değişiyor?
<laughs>
Giy bakayım.
Ya bir kere bu değil ki. Benim pembe mantom.
Buydu.
Nerede görsem tanırım onu ben. <laughs> Bu değil.
Buydu. Buydu, biz onu boyattık. Evet. Pembe mont, pembe paltosunu giydi. Başka bir şey giymesini ister misin? Şapka, fular, herhangi bir şey.
Ya Beyaz abi.
Efendim.
Şimdi sen dalga geçiyorsun ama gerçekten bu yaprak dökümü ayna, ayna diyorlar ya hani bu bir dizi değil bu ayna.
Evet.
Birebir gerçekten sana söylüyorum. Her bölümünde, her duygusal sahne. Halil amcaya var ya yani böyle bir ton ton yanaklarından sıkar mısın lütfen ya?
Delir.
Ya öyle bir baba varsa Türkiye'de gerçekten çıksın senin programına, ben görmek istiyorum. Gerçekten görmek istiyorum öyle bir babayı.
<laughs> Bir dakika. Bir dakika. Bu e, pembe palto bunu mu yaptırıyor?
Eğer böyleyse Erol abi ee, bir şey... Yani belki kırk yılda bir seni de böyle görebiliriz diye. Erol abi hayatta pembe palto ne giydirsen giydir bozmaz yani. Evet. Pembe paltoya bak ya. Çıkart. Bunu gönderiyoruz sana, tamam mı Selen'cim?
Gönderiyoruz.
Tamam, çok teşekkür ediyorum Beyaz abicim.
Abi yeter, evimi döşeyelim bir de içeri istersen. Gönderiyorum. Öpüyorum Selen'cim.
Beyaz abicim hepinize çok selamlar.
Aleykümselam. Selen'e bir alkış alalım. Teşekkür ederim. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.